Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 10 Temmuz 2020 günlerden Cuma, saatlerimiz 23.52'yi gösteriyor. Yarın 11 Temmuz 2020 günlerden Cumartesi. Ben hepinize öncelikle iyi tatiller dilerim. Güzel bir hafta sonu temenni ederim arkadaşlar ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz 11 Temmuz 2020 Cumartesi günü gündüz programı Ankara'da koşulacak. 11 koşuluk programla başlıyordu. Burada birinci altılı ganyan analizimizi verdik. Sıra geldi Ankara ikinci altılı ganyan analizimize. Yine akşam İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk bir program var. Burada da sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Hemen Ankara ikinci altılı ganyan analizimizin ardından videomuzu yine çekeceğiz arkadaşlar. İzmir At Yarışları birinci altılı ganyan videomuzu. Ben analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan kanalımıza destek olmalarını, kanalımızın yükselişinde pay sahibi olmalarını istiyorum. Büyük çaba harcıyoruz arkadaşlar. Sizler sayesinde buralara kadar geldik. Bir at yarışı kanalı ne kadar büyüyebilir ki demeyin. At yarışı oynayan herkesi ben kanalımıza davet etmenizi istiyorum. Özellikle videolarımı izletmenizi, benden haberdar etmenizi istiyorum. Eğer bu ricamı kırmazsanız, beni geri çevirmezseniz hepinize minnettar kalırım. Aynı zamanda kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Yine abone ol butonunun sağ tarafında bulunan çan işaretine tıklarsanız video yüklediğim zaman bildirimleri de alabilirsiniz sevgili yarışseverler. Aynı zamanda videolarıma atacağınız beğeniler çok önemli. Atacağınız her like, atacağınız her beğeni gerek bizi Google'da gerek bizi sosyal medyada en üst sıralara taşıyacaktır. Bu konuda da duyarlı olmanızı, şu anda videolarıma beğeni atmanızı önemli rica ediyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, Ankara 2. altılı ganyan analizime geçeceğim. Yine arkadaşlarıma bir ricada daha bulunmak istiyorum. Turgay arkadaşımız var, İzmir'de yaşıyor. Müzisyen arkadaşımız var. Bunu her programda söylüyorum ama her gün arkadaşlar yaklaşık %40'lık kesim izleyici değişiyor. Yani bütün her gün %40'lık link değişimi oluyor. Yani her gün kanalımıza örnek veriyorum 8000 kişi izlediyse 3200 kişi geliyor. O yüzden söylüyorum, yeni arkadaşlarımız da bilsin diye söylüyorum.
İzmir'de yaşayan bir müzisyen arkadaşım var. Çok sevdiğim, sesine değer verdiğim bir arkadaşım var. Pirocan Turgay lakaplı. Ben köşelere arkadaşlar şey koyuyorum. Burada link de koyuyorum. Aynı zamanda videonun sonunda burada linkler çıkıyor. Kendi bestelerini yapan, kendi müziğini yapan bir arkadaşımız. Gerçekten çok güzel sesi var. Hatta bir düetleri var, bir doğaçlamaları var. Canım Sevdiğim diye bir parçaları var. Gerçekten çok güzel bir parça. Bu parçayı duymuşlar. Burada tavsiye ederken duymuşlar. Bir TV kanalı davet etti. Önümüzdeki salı bir televizyon kanalında çıkacaklar. Eğer sizler de destek verirseniz, hiç olmadı 1000 aboneye kadar arkadaşlar destek olursanız, müziklerini dinlerseniz hepinize çok teşekkür ederim. Minnettar kalırım. Aynı zamanda benim de selamımı söylerseniz Pirocan Turgay arkadaşımıza hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar diyerek ben 11 Temmuz 2020 Ankara 2. Altılı Ganyan analizime geçiyorum. Ankara'da 11 koşuluk program var. Dolayısıyla 2. Altılı Ganyan programının 6. koşusuyla başlayacak. 3 yaşlı Arap safkanlarının 1000 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Burada öncelikli ismim arkadaşlar Sayın Ali Güllü'ye ait Odina'nın temsilcisi 3 numara Feridun abi. Gerek galoplarında gerek son yarışını beğendiğim safkan bugün Velat Demir idaresinde benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine 1 numaralı Berat Efe, bir Halit torunu anne tarafından, yine baba tarafından Hızlı Tay'ın tayı güzel işlerle bu yarışa hazırlandı. Özellikle Halis Karataş'ın da binmesiyle 1 numara Berat Efe'yi ben bugün bu koşuda ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine Uçanoğlu Sude Gül orijiniyle anne tarafından Haber Batur'unda kanı taşıyan, bugün Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak 10 numaralı Uçan SS isimli safkanı da ben ilk 3 safkan içerisinde öneririm. Bir isim daha vereceğim özellikle sürpriz arayan arkadaşlarıma, Sayın Kemal Altın'a ait Berksoy temsilcisi 12 numaralı Aladdini isimli safkanı ben bugün yarışsever arkadaşlarıma 4. şanslı isim olarak öneriyorum ve altılı ganyanın ikinci ayağına geçiyorum. 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 2000 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışı ikinci altının ikinci ayağı. Burada esasen bu rakiplerini geçmesini beklediğim bir isim var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel pedigrisiyle bu yarışa çıkıyor. Tayland'da özellikle çok güzel yarışlar yapıyordu. Önlere çabuk düşebiliyordu. Bir numara Tekdal'ın izi. Bir dönem ya arıza geçirdi, bir talihsizlik geçirdi bilemiyorum ama uzun dönem sesini alamadık arkadaşlar Safkan'ın. Yarışlarını göremedik, o güzel yarışlarını. Ben son yarışında özellikle Ahmet Çelik idaresinde çıktığı yarışta bir numara Tekdal'ın izinin Gayet formda olduğunu da yani gayet nefesli olduğunu gördüm. Bugün Harun Çanakçı idaresinde piste çıkacak 1 numaralı Tekdal'ın izini ben bugün birinci şanslı isim olarak görüyorum. Yarışı kazanmaya en yakın isim olarak görüyorum. Yine 6 numaralı Star Scream 1 numara Tekdal'ın izinin kötü koşması durumunda ilk devreye girecek safkandır. Yine bu iki safkan dışına çıkarsa 2 numara Alessandra özellikle bu mesafelerde etkili olabilen bir isim. Bugün Burak Akça idaresinde 2 numara Alessandra da benim 3. şanslı safkanım olacak. Yine 4 numara Bordo Mavi her ne kadar son yarışları kötü olsa da önleri seven bir isim arkadaşlar. Galopları fena değil. Bugün Akın Sözen idaresinde grubun koşunun sürprizini gerçekleştirebilir. Yine son isim olarak da burada yarışsever arkadaşlarıma ben 7 numara Taş Kesen isimli safkanı öneririm. Ve ikinci altının üçüncü ayağına geçiyorum. 4 yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade altı yarışı. Arkadaşlar burada da yine son yarışında sizlere ısrarla birinci safkan olarak vermiştim. Gerçekten çok kaliteli bir kanattı. Özellikle bu mesafeleri çok iyi koşabilen ve eski günlerine geri dönme sinyalleri veren Lionheart Lovely Dion, yani Dion'un anne tarafından torunu olan 2 numaralı Dion Hearted özellikle Ahmet Çelik idaresinde çıktığı son yarışında çok beğenimi kazandı. Ben bugün bu safkanın bu mesafede bu rakiplerini geçmesini bekliyorum ve yarışsever arkadaşlarıma 2 numaralı Dion Hearted isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 4. ayağına geçiyorum. 3 yaşlı İngilizlerin 1600 mesafe çim pistte koşulacak grup 3 yarışı Demokrasi ve Milli Beraberlik Günü koşusuymuş arkadaşlar. Kupalı bir yarış. Burada gerçekten bana en zor gelen yarış oldu ama şunu ifade edeyim arkadaşlar. Her yarış bana kolay gelecek diye bir kural yok. Sizlere nasıl zor geliyorsa bana da zor geliyor. Ben çalışmalarımın karşında çıkan safkanları veriyorum. İlla bileceğim diye bir kural, kaide yok arkadaşlar. Ama ben 5 numara Premium Mover'ın son yarışı aklımda kalmış. Programa bakar bakmaz tek geçeceğim dedim. Yanına at yazmayacağım dedim. Sonlardan gelir geçer bunlar dedim. Ama şimdi yarışın grup 3 olduğuna baktım. Kupalı yarış olduğuna baktım. Gerçi üstüne Halis Karataş binmiş. Son yarışında özellikle Bursa pistindeydi galiba. Sonlarda yani inanılmaz akışlı, inanılmaz ciğerli geliyordu. Geldi. Yani ikinciler öyle bir girişi vardı ki ben bugün Halis Karataş idaresinde 5 numaralı Smart Robin temsilcisi 5 numaralı Premium Mover'ın çok şanslı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bugün ben bu safkanı sizlere birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine burada 6 numaralı Quanta Volte yine güzel bir safkan, etkili bir safkan. Yine son yarışında sonlarda çok etkiliydi. Bugün Özcan Yıldırım'ın da tercihiyle bugün 6 numaralı Quanta Volte isimli safkanı ben ikinci şanslı isim olarak vereceğim. Yine çok beğenimi kazanan bir safkan var bu koşuda. 7 numaralı Sozopol. Arkadaşlar bu safkanı ihmal etmeyelim. Bugün Ayhan Kurşun idaresinde piste çıkacak son yarışında açık grup 3 Preveze koşusu. Evet, Preveze koşusunda arkadaşlar gerçekten çok etkili koştu. Güzel bir ikincilik elde etti. Ben bugün bu safkanda yarışı kazanmaya yakın görüyorum. Son yarışı Karabayırlı, hayır yanlışım var arkadaşlar. Sozopol'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Evet, son yarışı Full Throttle, evet Sozopol bitmişti ve boyunla birbirlerini yediler arkadaşlar ve 3.5 AGF'si vardı. Adeta sınıf atım ben dedi. Yani 7 numara Sozopol da bu yarışı kazanabilir arkadaşlar. Arkadaşlar buraya at yazmaya kalksanız hepsini de alır. Çünkü bütün safkanlar güzel. Gerek 3 numara King Chacha, gerek 1 numaralı Arda Şah. Hepsi güzel. Buradaki koşan safkanların, yani Gökhan Kocakaya 4 numara Lord of Game'i seçmiş. Yani burada tuttuğunuz safkan varsa yazabilirsiniz. Ben 5, 6, 7 ve yine 1 numaralı Arda Şah'ı yazacağım buraya. İsteyen arkadaşlarım buraya hepsi şeklinde değerlendirebilir. Bir tek daha tercih ederseniz burayı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ve ikinci altının 5. ayağına geçiyorum. 3 yaşlı Arapların 1000 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı altılı ganyanın 5. ayağında ben Toşur'un tayı, özellikle Yalaz'ın torunu olan 3 numaralı Fırat Baba'yı bugün birinci şanslı safkan olarak önereceğim. Bakın sözün dairesinde yine 8 numaralı Yeltay Bey, kalitesine inandığım bir safkan Sayın Bekir Kaya'ya ait Atakan Kaya'nın tayı 9 numaralı Yeltay Bey'i de evet ikinci şanslı isim olarak öneririm arkadaşlar. Yine beğenimi kazanan bir safkan 8 numaralı Yarış Avcısı. Bugün Apranti ile start alacak olmasına rağmen yine tuttuğum bir safkan, kilo da düşmüşler, Apranti indirimine gitmişler arkadaşlar. Bu safkanı da bugün ihmal etmeyelim. Bugün bu safkan da benim 3. şanslı safkanım oldu. Yine 2 numaralı Ekşioğlu Araslı'nın tayı, Yavuzcan'ın torunu anne tarafından 2 numara Ekşioğlu da bugün benim 4. şanslı ismim olacak. Yine bütçe durumumuza göre 11 numara Diblin Güzeli, 12 numaralı Malya Güzeli. Evet arkadaşlar, yine yazmak isterseniz 7 numaralı Yaman Efe ve 1 numara Can Faruk da buraya yazılabilir. Maiden yarış zor yarış, çok kolay da bir yarış değil. Ve Altıgan'ın son ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1600 mesafe çim pistte koşulacak Açık Grup 2 yarışı, Avrupa Birliği Başkanlığı Avrupa Günü koşusu arkadaşlar. Arkadaşlar bu koşuda özellikle bir safkanı çok tutuyorum. 5 numara Dolphins Girl çok kaliteli bir isim. Ara verdi, yarış gördü ama son yarışında ben toparlandım dedi ve üstüne Karataş'ı aldı bugün. Halis Karataş arkadaşımızı özellikle bu grupla başa çıkabilecek bir kapasitede bir safkan olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesafe tam lehine, 1600 mesafe, önleri çok seviyor. Çok üzecek, çok zorlayacak bir safkan olduğunu görmedim ben bu yarışta. Ama şöyle yine bütçe durumumuza göre tek yazılabilecek isim olarak görüyorum ben 5 numara Dolphins Girl'ü. Ama yine burayı garanti alalım, nasıl yapalım derseniz at yarışının garantisi yok gerçi ama bana göre beğendiğim safkanları söyleyeceğim. Son yarışında çok gerilerden böyle içten böyle aralardan zikzak çize çize gelen bir safkan vardı. Kaneko'nun tayı 10 numaralı Malamoja isimli safkan. Hatta Serhan Bey'in tayı diyeyim. Çünkü Serhan Bey gibi geliyordu. Ama bu sanki yürüyerek aralardan geçti. 10 numaralı Malamoja'ya bugün Gökhan Kocakaya arkadaşımız bindi arkadaşlar. Bu safkana dikkat diyorum. 5 numaralı Dolphins Girl'ü tek olarak bank olarak tercih etmiyorsanız 10 numaralı Malamoja ve 1 numaralı Abjar Kız bu grubun kaliteli safkanlarından arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken safkanlardan diyorum. Ben hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle çok güzel bir pazar günü temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün olur. Yine Turgay arkadaşımızın, Pirocan Turgay arkadaşımızın kanalına abone olursanız, burada çıkacak logolara tıklarsanız kanalına geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Canım Sevdiğim adlı parçayı mutlaka dinleyin. Görüşlerinizi bekliyorum. Turgay arkadaşımıza da çok çok selamlarımı iletin. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.